Hocam, meme kanseri ameliyatlarından sonra hastaların karşılaştığı yaygın komplikasyonlar nelerdir?
Meltem Hanım, meme kanseri ameliyatından sonra hastalarımız aslında birçok problemle karşılaşıyorlar. Ama olayın vehameti, işte kanser olması, kemoterapi alması, radyoterapi almasından dolayı bunlar göz ardı ediliyor. Meme kanseri ameliyatlarından sonra ameliyat yerinde bir enfeksiyonla karşılaşabiliriz. Erken dönemde flap dediğimiz meme dokusunun içerisinde kanamalar görebiliriz. Daha geç dönemde bundan birkaç hafta, birkaç ay sonra karşılaşacağımız temel sorunsa kol ödemi, lenf ödemi dediğimiz problem. Aslında burada koltuk altı diseksiyonu yapılan hastalarda, yani koltuk altı metastazı olan grupta bunu görüyoruz. Bu hastaların kollarını aşağı sarkıtmamaları, ellerinde büyük ağır çanta taşımamalarını, bu elleriyle temizlik yapmamalarını, temizlik ötesinde yer silmemelerini, bu kollarına kedi tırmığının olmamasını istiyoruz. Özellikle bu kollarından damar yolunu kullanılmaması, kan alınması, kan testi yapılmasını istemiyoruz. Kol ödemi olduğu zaman hiç vakit kaybetmeden fizik tedavi bölümüne başvurup fizik tedavi ekipleri tarafından bu kol ödemi, lenf ödemi tedavisi alması lazım. Bunların ötesinde aslında en büyük sorun psikolojik sorun. Hastalar bunu ifade edemiyor ama çok ciddi bir şekilde kendilerinde bir eksiklik hissediyorlar. Özellikle hasta yakınlarıyla ilişkilerinde bozukluklar meydana geliyor. İşte bunları önlemek için özellikle artık memenin tamamının alınması yerine meme koruyucu cerrahi ya da ameliyat sırasında oraya silikon konması öneriyoruz. Yani psikolojik faktörlerin yanında cerrahiye bağlı komplikasyonlar da bizim bu ameliyatlardan sonra gördüğümüz problemler.